Hayır, daha önce de Future Healthcare'ın aslında ilk toplantısında da konuşma yaptım. Bu sefer muhteşem, her geçen yıl bunun daha da iyileşiyor olması aslında bizler adına ve bizleri takip eden kişiler adına da umut verici. Çünkü sağlığa ne kadar önem verirsek geleceğimizi o kadar daha güzel yönetmiş oluruz diye düşünüyorum. Bugünden geleceği yönetmek adına bugünden sağlık hizmetinin geleceğini takip etmek lazım. Alışkanlıklarımız sürekli değişiyor. Bugün elinizdeki telefon, bugün işte belki bizi çeken kamera, daha önce böyle teknolojiler yoktu ve hepsine adapte olabildik. Önemli olan bu adaptasyon sürecinde bizlere olan faydasından maksimum yararlanabiliyor olmak. Teknolojiyi istersek çok kötü de kullanabiliriz, zamanımızı boşa geçirebiliriz vesaire. Ama bugün sağlıkta teknoloji dediğimiz zaman bir, bize zamandan kolaylık sağlıyor. İki, paradan kolaylık sağlıyor. Üç, bilgiye ulaşımımızı kolaylaştırıyor. Dolayısıyla sağlık hizmetinin daha ulaşılabilir olduğu bir dünyada insan ömür beklentisinin çok daha artacağını, çok daha refah düzeyinin yukarıda olacağını düşünüyorum. Vallahi yani bunun üzerine çıkabilir mi bilmiyorum ama inanılmaz bir zirve, bir etkinlikle karşı karşıyayız. Bu yıl Future Healthcare'de Türkiye'de alanında uzman o kadar fazla insan katıldı. Takip etmekte güçlük çektim. Açık söylemek gerekirse hatta konuşma yapanları da sonradan fark ettiklerim de oldu. Bence her alanda en doğru isimler zaten seçilmiş. Böyle bir toplantının varlığı bence uluslararasına daha da çok yayılmalı. Yabancı konuşmacılar da vardı bu yıl, bu etkinlikte. Ama Türkiye'de bence çok kalacağını da düşünmüyorum. Dediğim gibi böyle bir etkinlik belki bir sonraki sefer yani ülkemiz bir pilot veya ana üs olarak kalıp bunların satellite oturumları dünyanın farklı bölgelerinde de olabilir diye düşünüyorum. Çünkü uluslararası bir şey. Sağlığın rengi yok. Sağlığın fanatikliği yok. Sağlığın hiçbir şeyi yok. Sağlık insanlar için ve hepimiz için. Buna gönül vermiş, böyle bir toplantıyı organize eden tüm paydaşlara sonsuz teşekkür ediyorum.